Bu kitabı okuyan insanlar nasıl değişiyorlar biliyor musunuz? Bilal Mekke'de bir köleydi. Ümeyye her gün onu döver ve her gün onu aşağılardı. Sırtından kırbaç hiçbir zaman eksik olmazdı. Hiçbir zaman onun bir fikri, onun bir düşüncesi, onun bir kararı hiçbir zaman olmamış. Efendim bilir, efendim ne söylese öyledir. Biz kimiz ki büyüklerimiz daha iyi bilir. Böyle bir adamdı. Ama Kur'an'ın ayetlerinden beş tanesini okuduktan sonra Ümeyye'nin karşısına dikildi ve dedi ki senin taptığın putların sana fayda ve zarar vermez. Allah tektir, tek olan Allah'a kulluk edeceksin dedi. Ümeyye dedi ne oluyoruz yahu? Bu bizim Bilal değil mi? Ben on senedir, yirmi senedir bunu döve döve bir hal ettim. Ben bir güne buna su içmeyeceksin dedim, su içmedi. Lavaboya gitmeyeceksin dedim, lavaboya gitmedi. Şimdi dikilmiş benim karşıma. Bana diyor ki böyle böyle. İnsan bu kitabı okuduğu zaman bakıyor ki Allah ona diyor ki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz insanoğlunu onurlu kıldık, insanoğlunu şerefli kıldık. Bana kulluk yap ey insanoğlu, şerefli ol. Kullara kulluk yaparsan şerefinden, onurundan kaybedersin diyor Allah Azze ve Celle.